Alabiliyor musun oradan?
Alo. Sayın Başbakan, teşekkür ederim.
Pardon.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Biz de burada olmanızı istedik. Gözüm gibi bakarım. Tabii burada olmanızı istedik. Bunun için bir sürprizimiz de vardı. İnşallah.
Abi çok uzatma, abi çok uzatma.
Git biraz yüksek konuş.
Kardeş.
Ya ben gazeteci değilim Allah aşkına.
Yalnız çevirmen aracılığıyla konuşmanız icap edebilir. Uygun görürseniz ben çeviririm çünkü hanımefendi Türkçe çok az konuşabiliyor.
Başbakan
Ben müsaade ederseniz veriyorum ama söylediklerinizi, daha hanımefendi söylediklerini size çevireceğiz akabinde.
Tercüme.
Veriyorum efendim. Güleser. Başbakanımız Davutoğlu. Al.
Beş kardeş terazi ve tevakiri.
Selamün aleyküm. Al kulağına selam. Tut elinle. Güleser. Tut canım.
Xwedê ji te razî be.
Nasılsınız diyor. Başbakanım mutluyuz diyor. Beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum.
İnşallah kişi vakino were.
İnşallah herkes mutlu olacak diyor efendim.
Her kes li vê daweta me de biya daha az mutlu bû.
Herkes bu düğünde olsa daha güzel olurdu diyor efendim. Beni duyabiliyorsunuz inşallah.
Ji destê te tê tiye ew bike yani tiye ew ki çözümek
Efendim elinizden geliyorsa bu meseleyi çözün diyor.
Demiş mi söyle ya? Adam söyleyeyim mi?
herkes yani hepsi
Hepimiz istiyoruz diyor.
yani mire yani ji Kurmanc Türk fark nake.
Türk ve Kürdün hiçbir farkı yoktur. Hepsi birdir diyor efendim.
Seydo Seydo.
Başbakan da bir şeyler söylüyor herhalde.
Anlıyor bence ya.
Anlıyordur.
Anlar anlar.
Ê ser çiye ê hepsa ez gişî yani ez te dixwazim.
Efendim dağdaki ve hapisteki için, herkes için biz çözümü sizden bekliyoruz.
Evde çözebilirim.
Ji her kes da bekliyorum ama ê te daha zêde
Daha çok bekliyorum. Herkesten daha çok sizden bekliyorum diyor efendim.
Xwedê ji te razî.
Allah sizden razı olsun diyor.
Ha, tamam Xwedê ji te razî be.
Allah sizden razı olsun.
Peki Allah sizden razı olsun.
Xwedê maşallah çavê kesî li riya dûr nehêle.
Allah kimsenin gözünü uzaklarda bırakmasın.
Efendim tekrar hürmetler ediyoruz. Aleykümselam efendim. Hürmetler ediyoruz.
Çaba yetişirler.
Lider şahsiyeti olarak elbette bireysel hikayelere de çözümün makro boyutta devamı kadar bireysel hikayelere de hassasiyeti olan insani yönüyle de insanımızı sahiplenen bir lider olarak Ramazan kardeşimizin yeni bir hayata Cemile kardeşimizle birlikte başlamasına da aynı samimiyetle sahiplenen bir başbakan olarak hem devletimizin bu evliliğin gerçekleşmesindeki maddi ve sosyal destekleri bir tarafa, aynı zamanda kişisel olarak da kendileriyle iletişim kurmayı arzu ettiler ve dolayısıyla bu nikah vasıtasıyla da biraz önce hem benim önümde hem damat kardeşimiz Ramazan kardeşimizle hem de Güleser annemizle konuşarak iyi dileklerini ve bir anlamda da Ramazan çözüm sürecinin bence artık bir gün gelecek sembol şahsiyetlerinden biri olarak hatırlanacak.
Böyle daha iyi oldu. Nasıl baba?
Çünkü Ramazan'ın hikayesi çözümün hikayesi aslında. Bir milletin nasıl çözüme ve barışa sahiplendiğinin somut göstergelerinden biri oldu. Ve bu anlamda da Sayın Başbakanımız tebrik ve takdirlerini ifade etti kanaatindeyim. Tabii ama hediyelerini de benim aracılığımla gönderdiler. <laughs> Birazdan görürsünüz o hediyeleri ama bir takı tabii ki düğüne uygun olması ama Ramazan'da Cemile de bundan sonra bizim öz kardeşimizdir. Benim bir evladım var ama artık iki evladım daha var. Tabii mutlaka hem benim daha önce de aileyle ve tabii Diyarbakırlı annelerin tamamıyla bölge milletvekili olarak ve çözüm sürecini hem bölge reisi hem siyasi bir aktör olarak takip eden ve katkı vermeye çalışan bir çevre siyasetçisi olarak onlarla bir gönül bağımız, dostluk bağımız Diyarbakırlı annelerin gerçekten şanlı ve bir insan olarak bir kalp taşıyan herkesin kalbini titretecek samimiyetlikleri, direnişleri esnasında ilişkilerimiz gelişmişti. Daha sonra Ramazan'ın eve dönüşüyle bizim mutluluğumuz da arttı ve kendisine de bu durumu aksettirdim ki genel merkezimizde Güleser'in annesi ve babası da Diyarbakırlı aileler kapsamında genel merkeze gelip Başbakanımızla bizzat görüşmüşler.
Elimiz kokuyor. İş değil mi?
Keza Sayın Cumhurbaşkanımızla da. Ve bu çerçevede bu konuğumuz olan ailelerden birinin evladının yeni, uğurlu Ve birlikte mutluluk üretecekleri, birbirlerinden mutluluk damıtacakları bir hayata başlayacaklarını düşününce de gerçekten çok büyük bir memnuniyeti söz konusu oldu ve bu memnuniyetin de somut bir biçimde ifade ettiği kanaatindeyim.
Teybe alıyorum.
Peki Sayın Vekilim, ben bir şey sorayım. Sayın Vekilim, damat evlendiler ama damadımız işsiz. Bu konuyla ilgili sizin bir çalışmanız oldu mu özel olarak?
İnşallah Ramazan'ın hayata tutunması ve ailesiyle birlikte mutlu, müreffeh bir yaşam sürebilmesi için biz de her zaman destek oluruz. Sağlanmamı arzu ederseniz belki ailenin kendi hassasiyetleri çerçevesinde bunu açıklamak bana düşmez ama bundan emin olabilirsiniz. Biz bu anlamda verilebilecek her desteği verdik.
Başbakan kaç çocuk istedi? Bir de onu damat ve geline sorayım.
Nikaha başlamadan önce gelin hanımla damat beyi tanıyalım. Gelin hanım, adınız soyadınız. Damat bey, adınız soyadınız.
Ramazan Toy.
Cemile Hanım, kendi arzu ve isteğinizle hiçbir baskı altında kalmadan Ramazan Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Ramazan Bey, kendi arzu ve isteğinizle hiçbir baskı altında kalmadan Cemile Hanım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Şahitlerimiz Sayın Vekilimiz Zeynep Karahan Uslu ve Hamza Atlar. Şahitlik ediyor musunuz efendim? Şahitlik ettim. Hayırlı olsun. Ben de Sayın Belediye Başkanımız Resul Yılmaz ve Medeni Kanun verdiği yetkiye dayanarak sizlerin arabulucu ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Artık yerleşmiş bir adet oldu. Hanımları da önceleyen bir siyaset anlayışının temsilcisi olarak, kendim de bir hanım siyasetçi olarak bu defteri sizlerin huzurunda yuvayı dişi kuş yapar özdeyişimizi unutmadan en iyi saklayabilecek, koruyabilecek olan Cemile kızımıza emanet etmek istiyorum. Her ikisine de her günlerinin bugünden daha iyi olmasını ve iki cihan saadetini, kendi dünya cennetlerini Siverek'te, evlerinde, yuvalarında birbirlerinden zenginleşerek kurmalarını temenni ediyor. Rabbimin hep böyle hayırlı ve güzel günlerde hepimizi ve bu iki güzel insanı buluşturmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çek alın çek.